Aslan sana ne dedi?
Bir şey demesi mi lazım bana ha? Ben onun gözlerine baktım ve sana itimat ettiği için bin pişman olduğunu gördüm. Utandığı için bunu söylemese de bu aşikardır. Seninle buraya kadarmış Ural.
Buraya kadar mı? Beni sırtımdan mı hançerlersin Emir Hazretleri?
Sen ne ettiysen kendine ettin Ural Bey. Hançer de sensin, o hançerle kendini delik deşik eden de sen.
Emir Hazretleri, ben ne yapacağım şimdi?
Aklın varsa Aliyar'la ittifak kurup yerle yeksan ettiğin o itibarını yeniden kazanırsın.
Asla, asla ona biat etmem. Ben kimsenin kölesi değilim Emir Hazretleri.
Senin ne halt ettiğin benim zerrece umurumda değil Ural. Lakin şunu bilesin, benden sana hayır yok artık. Ola ki Türkmenlerin huzurunu bozarsın. O yük diye gördüğün kelleni bir daha kurtarmam. Bilesin.